Fenerbahçe'nin maç trafiğinden biraz bahsetmek istiyorum. Birkaç kelam da etmek istiyorum açıkçası. Fenerbahçe ayın ikisinde tarihi bir kongre yapacak.
Hı hı.
Bu arada yurt dışından da dahil olmak üzere şehir dışından çok sayıda taraftarın salı günü İstanbul'a geleceğini öğrendim. Kulüp çok pres yapıyor bu anlamda, devamlı mesaj gönderiyor mutlaka gelmeleri konusunda. Gerçekleşecek olağanüstü kongreye inanılmaz bir talep var.
Hı hı. Ne bekliyorsun?
E şimdi gelecekler tabii, herkesle konuşuyoruz. Ağır abileriyle de konuşuyoruz Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Hakikaten genç nesil kardeşlerimizle de konuşuyoruz. Herkesin söylediği bir tek şey var. Eğer çekilme oynanırsa ben elimi evet çekilelim diye kaldıracağım diyor. Herkeste böyle bir yılmışlık, bir yılgınlık var. Bunu çok net söyleyebilirim. Daha bir tane bile ben hayır oyu vereceğim diyen birisine rastlamadım ben. Ki ben devamlı bu herkesin içerisindeyim. Herkesle telefonla konuşurum. Herkesle otururum kalkarım. Şimdi salı günü bu oylama var. Çarşamba günü Adana Demirspor karşılaşması var Fenerbahçe'nin. Arkasından hafta sonu pazar günü Süper Kupa karşılaşması var. Final karşılaşması. Hafta içi Olympiakos maçı var. Hafta sonu maçlar üç günde bir maç yapıyor.
Fenerbahçe bak geldi.
Yani anla, karış, milletin kafasını çok karıştırmıyor.
Evet. Çok yoğun. Çok yoğun.
Şimdi Yunan Futbol Federasyonu Olympiakos'un erteledi maçlarını. Yani dedi ki kardeşim benim ülkeme bir Avrupa Kupası gelecekse benim ligim dedi teferruattır. Ben bu ligi ertelerim, adamı rahatlatırım, oyuncularını rahatlatırım. Herhangi bir sakatlık riskine karşı, yorgunluk riskine karşı. Çünkü maçların uzama ihtimali de var ikinci maçın.
Doğru.
Bu anlamda ben dedi kendi kulübümü, ben Yunan Federasyonu'ysam bir Yunan kulübünü ben kollarım dedi. Şimdi Fenerbahçe'nin bir başvurusu var Türkiye Futbol Federasyonu'na.
Evet.
Futbol Federasyonu ona soruyor, buna soruyor. Fenerbahçe senden böyle bir istek demiş ki kardeşim benim maçımı da etkileyin, erteleyin. Ben de bir yoluma bakayım. Hakikaten trafik çok sıkışık. Araya da bir anlamsız bir de Süper Kupa girince daha da işler karıştı. Galatasaray'a sormuşlar, Galatasaray hayır demiş. Evet dese ne güzel olur değil mi? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Barış için önümüze öyle şeyler geliyor ki bunları kaçırıyoruz zaman zaman.
Süper Lig'de, ezeli rakibi Galatasaray ile kıran kırana şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe'ye, dört yıldızdan sevindirici haber geldi. Milli arada çalışmalarını sürdüren Sarı Lacivertliler, ligin otuz birinci haftasında evinde Adana Demirspor'u konuk edecek. Bu sezon Kadıköy'de oynanan maçlarda beklenmeyen kayıplar yaşayan Kanarya, karşılaşmaya mutlak galibiyet parolasıyla çıkacak. Teknik direktör İsmail Kartal da, zorlu karşılaşma öncesi, oyuncularını en iyi şekilde hazırlamak için çaba sarf ediyor. Takımda bir süredir sakatlıkları bulunan Çağlar ile Mert Hakan'ın yanı sıra, son Trabzonspor maçında sakatlanan Ferdi ve Cengiz'in de tedavi süreci tamamlandı. Dört futbolcunun, Adana Demirspor maçında kadroda olması planlanıyor. Süper Lig'in yanı sıra, UEFA Konferans Ligi'nde de yoluna devam eden Sarı Lacivertlilerde, bir yandan da gelecek sezonun planlamaları yapılıyor. Fenerbahçe, Yunanistan ekibi Olympiakos'u bu turda elemesi halinde, Aston Villa Lille eşleşmesinin galibiyle, yarı finalde karşı karşıya gelerek, final biletini almak isteyecek. Süper Lig ve Avrupa'da, şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe, yeni sezon kadro planlaması için düğmeye bastı.
Takımda önemli değişiklikler yaşamaya hazırlanan Sarı Lacivertlilerde, gidecek ve kalacak isimler hakkında kararlar veriliyor. Fenerbahçe yönetimi, Nijeryalı yıldız Osayi Samuel ile yeni sözleşme imzalamak için harekete geçti. yirmi altı yaşındaki futbolcunun menajeri İstanbul'a çağrılırken, sözleşme görüşmelerine başlandı. İngiltere'den talipleri olan Nijeryalı futbolcunun, iki bin yirmi beşte bitecek olan sözleşmesi, iki yıl uzatılacak. Şu anda altı yüz bin euro civarında maaşı olan Osayi, yeni sözleşmede bir milyon euronun üzerine çıkacak. Bu sezon otuz karşılaşmada forma giyen Osayi Samuel, üç gol ve dört asistlik performans ortaya koydu. Fenerbahçe, hasret kaldığı şampiyonluk özlemini sonlandırmak adına, Süper Lig'de ezeli rakibi Galatasaray ile kıran kırana mücadele ederken, Avrupa'da da Türkiye'yi temsil eden tek takım. Sarı lacivertliler, milli aradan sonra birbirinden zorlu maçlara çıkacak. Teknik heyette önce milli, ardından da yerel seçim için verilen arada, tek gündem maddesi yirmi beş günde çıkılacak yedi karşılaşma oldu. Sürekli olarak idmanlardan sonra, yardımcılarıyla toplantılar yapan teknik direktör İsmail Kartal'ın, futbolcularının şampiyonluğa olan inancına ve kalitesine çok güvendiği belirtildi. İsmail Hoca'nın bu konuda, sezon başında yönetimimiz çok alternatifli ve kaliteli bir kadro kurdu. Bu oyuncular Süper Lig'de, sezona onda on yaparak başladı. Bizim kadar oyuncularımız da, camianın şampiyonluk özleminin farkındalar ve kupayı kaldıracaklarına inanıyorlar. Ben bu zorlu maratonda, oyuncularıma çok güveniyorum, dediği öğrenildi. Sezon başından beri üzerine çok yük binen ve dinlenme fırsatı bulamayan yıldız futbolcu Ferdi Kadıoğlu, sakatlığı nedeniyle milli takım kadrosundan çıkarılırken, az da olsa dinlenme fırsatı buldu. Savunmada yaşanan üst üste sakatlıklar da, oyun ritmini bozarken, Becao, Bonucci ve Çağlar'ın geri dönmesiyle, bu bölgede de alternatifin çoğalacağı, bunun da tecrübeli çalıştırıcı Kartal'ın elini güçlendireceği belirtildi. Sarı lacivertlilerin, yedi Nisan'da ezeli rakibi Sarı Kırmızılılar ile oynanacak Süper Kupa maçının ertelenmesi için yaptığı başvuru kabul edilmedi. Dev karşılaşma Şanlıurfa on bir Nisan stadında oynanacak. Kanarya'da, devre arasında, Umut Nayir'in ayrılmasının ardından üçüncü golcü arayışları başlamış ve yönetim eski forveti Serdar Dursun'u kadrosuna katmıştı. O günlerde bu transfer hamlesi özellikle taraftarlardan büyük eleştiri alırken, tecrübeli golcü bu eleştirilere sahada yanıtını verdi. Süper Lig'de Fenerbahçe formasıyla ilk olarak üç iki kazanılan Rizespor maçında ikinci yarıda oyuna giren Dursun, kırk sekizinci dakikada attığı golle skora denge getirmiş, ardından mücadeleci oyunuyla taraftardan alkış almıştı. Serdar son olarak da, Trabzonspor maçında bulduğu sekiz dakikalık şansı iyi değerlendirdi ve iki ikiye giden maçta, Batshuayi'ye asist yaparak skorun üç ikiye gelmesini sağladı. Fenerbahçe'nin parlayan yıldızı Ferdi Kadıoğlu, sezon sonunda takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. iki bin on sekiz yılında kadroya katılan Milli Yıldız, sergilediği performansla değerini kat ve kat yukarılara taşıdı.
Göz dolduran bir futbol ortaya koyan Ferdi, transferde Avrupa devlerini peşine takarken, Başkan Ali Koç da yaptığı transfer açıklamasında, benim tahminim Ferdi Kadıoğlu sezon sonunda yeni bir hikayeye yelken açacak demişti. Sarı lacivertlilerin milli yıldızı, İngiliz devi Manchester City'nin radarına girdi. Premier Lig ekibinin, yirmi dört yaşındaki futbolcuyu takip ettiği ve yaz transfer döneminde transfer etmek istediği bildirildi. İngiliz basınında yer alan habere göre, Manchester City, Fenerbahçe'nin bek oyuncusu Ferdi Kadıoğlu'nun transferi için hazırlanıyor. Teknik direktör Pep Guardiola ve Manchester City'nin, yaz transfer döneminde takıma defansif eklemeler yapmayı planladığı kaydedildi. Manchester City'de forma giyen sol bek Sergio Gomez'in takımdaki geleceği ise belirsiz durumda. İngiliz ekibine iki bin yirmi iki yılında gelen yirmi üç yaşındaki oyuncu, bu sezon beklenen performansı gösteremedi. İspanyol futbolcu, sadece dört maçta ilk on birde yer alırken on iki maçta forma giyebildi. Milli Yıldız Ferdi Kadıoğlu'nun da Premier Lig'de forma giymeye sıcak baktığı kaydedildi. Fenerbahçe yönetiminin ise yıldız oyuncusu için yirmi beş milyon euro istediği ve Avrupa Şampiyonası'nda göstereceği performansla bu rakamın çok daha yukarılara çıkmasını beklediği öğrenildi. Fenerbahçe, ligin otuzuncu haftasında Trabzonspor deplasmanından üç ikilik skorla dönerken galibiyeti getiren futbolcu yine Belçikalı golcü Batshuayi oldu. Sezon başında transfer edilen Edin Dzeko'nun gölgesinde kalan tecrübeli yıldız, sonradan girdiği maçlarda takımına galibiyet gollerini atarken, takımını sırtlamaya devam ediyor.